Değerli Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube takipçileri, ben emlak danışmanı Şükrü Küçük Subaşı. Bugün sizlerle Balıkesir Manyas ilçemize bağlı Kızıksa mahallemizde bulunan yedi yüz elli beş metrekare bahçeli kerpiç evimizin tanıtımını yapmaya geldik. Tapuda kerpiç ev geçiyor fakat içindeki yapı son derece yeni. Evimizin hemen tanıtımına geçelim. Geniş bir yola sahip. Bağlı bulunduğumuz Kızıksa eskiden belediyeydi. Balıkesir Büyükşehir olunca mahalle statüsüne kavuştu. Ee, büyük marketler, her türlü imkanı var. Evimizin cephesi buradan başlıyor. İki tane kapı numarası mevcut evimizde. İçinde iki tane ev var. Bir misafir evi, bir de normal ev. Göreceğiz biraz da içine girince. Bu da diğer kapı numaramız. Sınırımız direğe kadar gidiyor. Drone görüntülerinde de net bir şekilde göreceksiniz. Evimizin bahçeden bir tanıtımına başlayalım. Evimizin biri bu. Diğeri hemen karşısı. Mahallemize doğalgaz da gelmiş. Hacı amcamız bu şekilde şöyle bir bakalım. Tavuklarımız. Etrafı komple çevrili. Bölmeleri yapılmış. O zaman evimize doğru geçelim. Montalaması var. O nedir?
Al senin kızına hediye.
Aa, sağ olun. Defne sevecek. <laughs> Çıkarken alayım. Camlarımız pimapen. Montalaması çelik kapısına kadar. Yerler laminant gördüğünüz gibi. Buradan başlayalım. Gördüğünüz gibi bakımlı. Tavana lambirimizi yapmışlar. Mutfağımız bu şekilde. Burası bir salonumuz. Köyümüzde doğalgaz var. Hacı amcalar yazları geldiği için kullanmıyorlar. Soba kalmış. Yine hemen sağımızda ışığı yakayım. Bir tane banyo, duşakabin, yatak odamız. Burası da bir oturma odamız. Bahçemiz burada da devam ediyor. Evin arkası da bahçeye bakıyor. Şu şekilde. Burası da yine buraya ait. Diğer misafir evine de geçeceğiz şimdi. Kapatalım. Gördüğünüz gibi Kullanışlı.
Ben de sana yardım edeyim. Getir oğlum, yardım yaparsın en azından dersin bak. Ta manyaktan getir.
Diğer evimizin kapısı açık değil mi?
Hepsi.
Tamam. Ne burada? Diğer evimize bakalım. Burada yine bölmelerimiz mevcut. Samanlığımız, odunluğumuz yine burada var. Bu şekilde. Burada bir odunluk mevcut. Demin fotoğraftan gösterdiğim şey, videodan, evin içinden gösterdiğim yan bahçemiz. Burada yine bir samanlığımız var. Burada da sesler geliyor. İki tane. Sanırım kurbanlığımız. Burası da misafir evimiz. Bu evimizin de su ve elektrik aboneye ayrı, kapı numarası ayrı. Oraya da hemen bakacağız. Yine bahçemiz bu şekilde böyle devam ediyor. Şimdi bir de bu evimize geçelim. Burada da yine ışık açtığımızda bu şekilde çatıda işlemler yapıldı. Eski bir akma söz konusuymuş. Şu an akmıyor. Zeminleri zaten yaptırmış hacı amcamız. Burası da ufak bir tadilattan geçmiş. O akmalar artık yok. Burayı elden geçirmişler. Misafir evi olarak kullanıyorlarmış. Taşınacakları için şu an biraz dağınık. Burası da yine banyomuz. İki arkadaş aynı bahçe içerisinde iki ayrı evde de oturabilirsiniz. Satın almak istiyorsanız. <clears throat> İkisinde dediğim gibi aboneliklere ayrı ama bir tapu içerisinde tapuda iki ayrı ev geçiyor. Bu yerimizin fiyat ve ada parsel bilgilerini videomuzun açıklamalar kısmında okuyabilirsiniz. Yine bu yer ve diğer ilanlarımız için aklınıza takılan soru, olursa bizleri ekranlarda yazan numaralarımızdan istediğiniz zaman arayabilirsiniz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Değerli takipçilerimiz, Emlak İş Gayrimenkul ailesi olarak sizlere Türkiye'nin en uygun ve güzel arazilerini araştırıyoruz ve buluyoruz. Sizler de bu güzel ve uygun arazilere sahip olmak isterseniz, bizleri ekranda yazan telefon numaralarımızdan istediğiniz zaman arayabilirsiniz.
Telefon numaralarımız sıfır beş yüz elli bir yüz otuz yirmi doksan dört, sıfır beş yüz kırk iki beş yüz otuz dört sıfır altı yirmi. Emlak İş Gayrimenkul. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.